Paskalya Bayramı'ndan önceki 40 günlük oruç devresi 27 Şubat Pazar günü Karem dönemi ile başladı. Paskalya Diriliş Bayramı'nın 40 gün öncesinde başlayan Karem döneminin ilk gününde Kül Çarşambası nedeniyle Ermeni Katolik kiliselerinde de özel ayinler gerçekleştirildi. İstanbul Ermeni Katolik Cemaati Vartanants Yortusunu Taksim Surp Hovhan Vosgeperan Kilisesi'nde düzenlenen özel bir ayinle kutladı.
Paskalya Bayramı'ndan önceki 40 günlük oruç devresi 27 Şubat Pazar günü Karem dönemiyle başladı. Paskalya Diriliş Bayramı'nın 40 gün öncesinde başlayan Karem döneminin ilk gününde Kül Çarşambası nedeniyle Ermeni Katolik Kiliselerinde de özel ayinler gerçekleştirildi. Taksim Surp Hovhan Vosgeperan Ermeni Katolik Kilisesi'nin başrahibi Peder Hayr Vartan Kazancıyan yönetiminde gerçekleştirilen ayine Kahana Haygaram Çekiç, Başdiyakon Der Hagop Minasyan, Gisasargavak Jan Acemoğlu ve tıbirler de eşlik ettiler. Surp Hovhan Vosgeperan Korosu Şef Zaven Agay yönetiminde ilahiler seslendirdi. Geleneksel olarak inananların alınlarına haç şeklinde kül sürülmesi ve bu sırada rahibin "Topraksın, toprak olacaksın" demesi, yeryüzündeki yaşamımızın geçici olduğunu ve tövbe ederek günahlardan dönülmesi gerektiğini imanlılara hatırlatmakta. İstanbul Ermeni Katolik Cemaati Vartanants Yortusunu Taksim Surp Hovhan Vosgeperan Kilisesi'nde düzenlenen özel bir ayinle kutladı. Ayine Taksim Surp Hovhan Vosgeperan Kilisesi Başrahibi Vartan Kazancıyan, Başrahip Abraham Fırat, Başrahip Mikail Uçar, Derhayr Haygaram Çekiç, Başdiyakon Derhagop Minasyan, Gisasargavak Jan Acemoğlu ve tıbirler eşlik ettiler. Bu özel ayinde Surp Hovhan Vosgeperan Korosu Şef Zaven Agay yönetiminde ilahiler seslendirdi. Ayin sonrasında Başrahip Vartan Kazancıyan'ın isim günü de kutlandı.